Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz sizlerle. Efsane arkadaşlar arkadaşlar. Bugün sizlerle şey oynayacağız. İsmini bilmiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir tane ada oyunu. Adada hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hiç bilmiyorum nasıl bir oyun olduğunu.
Hunt Island. Bir şey söylüyor da neyse boş ver. <clears throat> Bu kilitli. Yani yüz parayla açabiliyoruz mu?
Bence bu oyunu oynayacağız, para toplayacağız, onu yapacağız.
<clears throat> otuz tane oynayacağız. Ya bu kayıtta mı kayıttayız. Adam yatıyor.
Yatsın o anca. E bize az tıraş olmuyor ki.
Sakallara bak oğlum. Daha iyi bir yani gün bir. Ben okulu İngilizce okumayı bilmiyorum.
Ya adam bizi...
Şimdi kütüğümüz hiç yok. Kütük toplayak. Sen biliyor musun bu oyunu?
Yo nasıl oluyor?
Oyuncu aile kanalından izlemiştim. Ben de oynayayım dedim. Daha yok, bir tane kütüğümüz var. Kütükten evler falan da yapılabiliyor.
Ben...
Evlerin görünümleri nerede? Ha, bizim mal mülk. Dur, evler falan nerede?
Arkadaşlar ben bu kıyafet kaç T L'miz var? Sıfır.
Nereden baktım? Tam su ihtiyacımız. Ay ya. Ha yağda. Üçüncü gün. Su ihtiyacı, suları doldur, suları doldur. Doldur, doldur. Doluyor arkadaşlar su ihtiyacı.
Evet arkadaşlar sizin ihtiyacınızı karşılayacağız.
Daha dört. Balık ihtiyacımız hiç yok.
Yemek ihtiyacımız deniyor arkadaşlar.
Abo.
Ama tam onu vuruyorduk ya. Üç tane şeyimiz var.
Daha küçüğünü niye buldun?
Yaşasın.
Onu vuracağım.
Neyse bir tane daha yapabiliyor muyuz?
Yok, bir tane daha olmasın. Yeter.
Ama hala aşağı doğru gidebiliyor mu?
Doğru. Uyuma şeyimiz var. Uyurken oyun oynayabiliyoruz.
Aşağı doğru gidiyor mu?
Buradan mı oynuyorduk? Ha bak.
Duyuyor musun?
Ha?
O şeyler aşağı doğru gidiyor mu? İhtiyaçlarımız.
Gitmiyor yani, bilmiyorum. Evet gençler. Şimdi bunu ne yapacağız burada? Bu oyunu bilmiyorum abi.
Ha, onları vuracağız. Kırmızı çalışacağız. Süremiz var.
Uyan hadi. Uyan. Altıncı güne ne ara geldik? Altıncı gündür adadayız. Biraz odun topluyor. Köpek balıkları falan var.
Bu ne? İki odunumuz oldu. Güzel. Böyle saçma sapan bir oyun arkadaşlar.
Arkadaşlar yemek ihtiyacımızı karşılayalım.
He. Dur. Güzel bir balık gelsin.
Hep küçükleri geliyor ya.
Heh. Bir tane daha. Uy ya.
En büyüğünü aldık arkadaşlar.
Beş buçuk kilogram. Doldurduk resmen. Bu ne? Sormasana. Mesaj.
Hayır, bir yardım bekleyeceksin. Help ne demek arkadaşlar?
Yardımla alakalı bir şeydir. Dokuzuncu güne geldik. Çok saçma bir oyun. Niye oynuyorsak?
Gündüz gözü uyunur mu be adam?
Ay, oyunlar gidiyormuş. Bunu oynayalım.
Adam rüyasında oyun oynuyor. Aa, para toplamak için oynanıyor.
iki T L.
iki T L'ye kıyafet falan alınıyor mu? Yiyor mu acaba? Yok, bir sıfır T L.
Oy, dört dört.
Arkadaşlar şu an reklam izleyip yirmi T L kazanılıyor.
on T L bu. Dinamit falan da var.
Kıyafet. Şapkayı ne yapacağız?
Kıyafet.
Kıyafetler. üç level onda alabileceğiz.
E şeyler nerede?
Bari pantolon alalım. Bunu level otuz beşte.
Bu yazda pantolon giymez.
Para mı geldi bize? O arkadaşlar iki T L'miz var şu an. Şu an neyimiz az? Yemek ihtiyacı.
Yemek ihtiyacı.
Ya niye oraya attın?
Ya buraya atacaktım. Oldu.
Ortadakine de atabilirsin.
Zor arkadaşlar, zor. Ice Scream dört oynayacağız. Ay bir. Arkadaşlar çok kötü ya. Değişik bir oyun. Dev gibi balığı bulamadık. Çıkıp girince herhalde bir hakkımız da oluyor. Bu sefer vuracağım.
Hmm. Ya alttakini vursaydık keşke.
Çok yeminle çok saçma bir bölüm ama ikinci bölümü de gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, belki gelişince daha eğlenceli olur.
Arkadaşlar bile bile yere atıyor. Şu an en çok açız. Su ihtiyacımız var.
on beşinci güne geldik. otuz gün boyunca demişler. <gasps> Ölüyoruz. Ölecek. Uy, bunu yakalamasam ölecektik.
Evet ya. Level up.
Bir tane daha yakalayacağım. Fulleyeceğiz bunu. Bu kadar abi, çok kolay.
Ah. Bu ne?
Öldü mü?
Ölmüş. Uyku ihtiyacı yok diye adam öldü.
Baştan mı başlıyor?
Ya yok böyle bir şey ya.
Uyku ihtiyacı yok diye bir insan ölür mü ya? otuz dayı tamamlayamadık. Bir el daha oynayacağız arkadaşlar.
İnşallah bu sefer yaparız. Herhalde adamın hiçbir ihtiyacı eksik olmayacak.
Şaka olarak. Kalk.
Bu sefer hızlıca yapalım.
Hızlı hızlı hızlı. Şu odunu. Güzel. Odun da iş yok ki. İkinci gün. Neyimiz az. Uykumuzu biraz yine tamamlayalım. Uykudan her şey. Ay. Bu güzel ya, bu oyun.
İnsan uykuda ölür mü arkadaşlar?
Şu işe bak be. Arkadaşlar iki dakika videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar, devam ettik videoya.
Biz Day on dörte geldik. Her şeyimiz full tamam.
Birazcık şey topluyor odun.
Odun toplayıp ne yapacağız? Ben onu anlamadım.
Ev falan yapıyoruz. Evsiz yaşanır mı? Ya hiç düzgün biraz birkaç tane olmuyor ya.
Belki ileriki. Arkadaşlar Day on beşteyiz.
Adamı bu sefer öldürmeyeceğiz. Yat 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 yat. Şey.
Arkadaşlar hiç para toplayamadık şu an. Bunda şu ganimetlerden veriyor sadece. Para vermiyor ki.
Hadi hadi hadi.
Alamayacağım. Alamayacağım.
Ya son ya.
Alamayacağım. Ne dedim ben arkadaşlar?
Arkadaşlar son.
Kız insaf. Ne ya? Hiçbir şey az değil. Biz yardım mı gönderseydik?
Dur birkaç tane. <clears throat> El sallıyor adam.
Soğan. Güzel odun topluyoruz ha.
Yağmur var yağarken uyku ihtiyacı.
E, ateş de vardı.
O ileriki bölümlerde gelir. Uyku ihtiyacımız da var. Sonra yine ölmeyelim. beş dakika içinde nasıl öldüysek insan bir can çekişir yani.
Ama sizle hiç oynamadık. Ya bu...
Bunun üzerine şöyle bastım. Arkadaşlar dayı otuza gelip öyle bırakmak istiyorum ben.
Ya yok, oynayalım işte on dakika on beş dakika.
Aa. Sen buna basınca o okul ucu nereye giderce öyle oluyor.
Evet biliyorum.
Bayağı açız ve bayağı uykusuzuz.
Öleceğiz herhalde.
Daha yeni yattık, tekrardan acıktık.
Ya sıkılma, nasıl kaçırıyorsun? Daha yirmi.
Açız açız, bayağı açız. Bu sefer nişan etmezsem öleceğiz bak. Onca şey yazık olacak.
Allah kahretmesin ya.
Etmesin. Ama günlük güneşlik biz öleceğiz.
Bu sefer ateş etmem gerek.
Bu sefer nişan et, uyu. Ya öldük ya arkadaşlar.
Öldük. Öldük. İskelet geldi. Ölmemişiz.
Öleceğiz ama bak bu sefer öleceğiz ya.
<laughs> Diyorum.
Bak birazcık sabret, tam ortadan nişan et. Biraz gel.
Ben bunları vuramam. Vurdum.
Uy.
Onu vurdum.
İşte birazcık da olsun uyuyalım biz de.
Durun uyuyak. O da olmuş.
Susuz dayı, susuz dayı. Hangi birine yetişelim biz?
Çabuk biz şey yapana kadar onlar gidecek. Bu sefer hepsini topladık. Hepsi.
Uyku ihtiyacımız da bitti. Tamam. Şimdi hangisi daha azsa?
Daha yirmi bu. Bu bu. İkisi daha az.
Yo, o da az. Acele et, acele et.
Ama bu daha kolay.
Acele et. Tamam, doldu. Tamam bak öleceğiz. Öldük.
Tamam.
Kesin bu dolmazsa öldük.
Vuramazsam
Büyük bir balık gelsin.
işte balık.
O kadar büyük bir balık gelsin ki.
Heh.
Ama en azından üç tane var.
Heh, bir tane daha. Tamamdır.
Oh, çok korktum arkadaşlar.
<laughs> İçim rahatladı ya.
yirmi beşinci dört dayımız var ya.
yirmi altı. Tamam. Yenilmez daha şey yaptık güzelce.
Arkadaşlar burada arka planda kuşların sesi.
Kuşların sesi geldi.
Arkadaşlar dört tane kuşun sesi var.
Dört tane kuşumuz oldu.
Kartopu. Arkadaşlar kuşlarımızın adı kartopu, fıstık, tavuk, limon.
O son anda vurdum ona.
on iki. yirmi yedinci day. Balık azalmış. Balığı bırak. Zor ya ama kolay.
En zor balık gerçekten.
Vuracağım. Vuracağım dedim.
Arkadaşlar kuyruklar nişan olunca genellikle olmuyor.
He.
Su.
Su su.
Su ve uyku arkadaşlar.
Suyu. Yap bak. Tamam.
Su bayağı. Yani uyku.
Tamam bitti. Bitti arkadaşlar.
Uykuyu da bitirek. Ay otuzuncu level. İnşallah otuzdur. Bir de elli olmasın.
Hadi çabuk onu bulsana. Ya bu ipleri.
O ta nereye gitti?
Ona gerek yok. Şunu almak istiyorum. Heh, tamam. Onu da alacağız. Tamamdır.
Oh.
Hepsini aldık. Tamam bitti. Sonuncu.
Su.
İşte.
Su kolay. Daldı bile. Ne oluyor arkadaşlar?
Olacak. Öldü.
Öldüm ama biz elimizden geleni yapmıştık. Adamı aldılar götürdüler galiba.
Adam ada kalmadı ortada.
Adayı nasıl götürdüler?
otuz birinci day yok. Aa varmış. Herhalde yeni şeyler geldi.
otuz birinci daire.
Ha bu bitti oyun. Şimdi buraya geçeceğiz. Sen yüz T L toplarsın değil mi? Bir de sonra. Arkadaşlar bu kadar oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi buradan öpüyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.